Evet arkadaşlar, robotumuz geldi. Şimdi bunun kutu açılımını yapmayacağız ama sadece böyle göstereceğim. Anneniz babanız yardım almadan sakın yapmayın. İçini göstereceğim şimdi, oradan anlarsınız. Evet arkadaşlar, içi de böyle. Bak burada motorlar falan var. Burada. Bu kullanım kılavuzu. Bunlar tekerlekler falan filanlar. Bunlar da tornavida, tornavida, vidalar, pil koyma yeri, şu tekerleklerin lastikleri, pil takacakları yer, gözleri, efendim kablolar, mablolar. O yüzden annenizden yardım almadan, annenizden ya da babanızdan yardım almadan yapmıyorsunuz. Ve ve bu e, a, ve internette araştırdım. Sadece yirmi yirmi yaş üzeri, üzeri yani yirmi e, yirmi dokuz yaşı geçince otuz otuz otuzuncu yaşa basınca bunu tek başınıza yapabilirsiniz. Ama sadece otuz yaşınıza basınca. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.